Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir bakın.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle. Ben yatacağım.
Allah Allah. Tolga kalk videodayız. Ne yapacaktık?
Merhaba arkadaşlar.
Bir bakalım oynayacağız arkadaşlar. Bugün kulağımıza kulaklıkları takıp biri bir şey anlatmaya çalışacak bize.
Evet.
Biri dediğim Tolga yani işte.
Evet. Evet.
Geçelim mi?
Evet.
Geçelim mi?
Geçelim.
Geçelim.
Ben başlayacağım ben.
Ben.
Kaçsız.
Evet. Ne? Havuç.
Armut.
Kamyon.
Armut.
Limuzin.
Armut.
Armut.
Evet.
Biraz sessiz söyle. Limon.
Ya!
Ağzından okudum oğlum.
Karpuz.
Armut.
Karpuz.
Avokado.
Karpuz.
Ne?
Karpuz.
Sessiz söyle biraz. Ne? Karpuz. Ağaç. Ne? Ayı. Anahtar. Kapı. Geç.
Süre tutmadık ya.
Ne?
Süre tutmadık ya.
Geçsene oğlum diğer kelime.
Köpek.
Oğlum yavaş.
<laughs> Ya.
Köpek.
Onu söylemeyin.
Ne? Az sessiz söyle.
Kedi.
Kalem.
Kedi.
Dur. Bir dakika. Şarkının yeniden başlaması lazım değil miydi?
Evet.
Bir dakika. Bakın hele.
Tamam.
Ha. Neydi?
Geçmedik mi?
Daha deminki dediğin kelimeydi. Kuş. Kedi. Kalem tıraş. Havuç.
Tavşan.
Telefon.
Tavşan.
Ne?
Tavşan.
Güven mi?
Tavşan.
Geç.
Nohut.
Ne?
Nohut.
Oğlum ağzını oynat.
Nohut.
Kuyruk.
Nohut.
Kuğu.
Nohut.
Ne?
Nohut.
Kuş.
Nohut.
Muhabbet kuşu.
Nohut. <laughs>
Ne? Geç.
Bir daha geri dönemiyoruz abi.
Dönemeyeyim.
Süre tutma.
Hadi geç.
Telefon.
Telefon. Sessiz ol biraz. Ne? Ne?
Kulak.
Üçgen.
Kulak.
Sesini.
Tutun. Kulak Kulak.
Ne? Geç. Bitti mi?
Evet. Kaç kelimeyi bilemedim?
Hadi. Okusana bütün kelimeleri.
Tavşan, nohut ve şu son kelime.
Neymiş kelimeler?
Tavşan, nohut, kulak.
Limon. Komple bir kelimeleri okusana.
Armut, limon, karpuz, ayıcık, köpek, kedi, tavşan, nohut, telefon, kulak.
Nohut mu? Hangileri bilemedim ben?
Tavşan, nohut, kulaklık.
3 tane bilemedim. Gerisini bildim.
Evet.
Tamam, sıra bende.
Arkadaşlar köpeğe duydu ama. Aynen ha.
Ya dur. Allah Allah.
Yeniden.
Böyle söylüyorsun, görüyor musun? Geldi mi? Motor.
Ne?
Motor.
<laughs>
Motor.
Motor.
Duyuyorsun ki.
Aa, duydum.
Çiçek.
Çiçek.
Ya!
<laughs> Sessizsin.
Koyun. Koyun.
Yoğurt.
Koyun.
<laughs>
Koyun.
Karpuz.
Koyun.
Koyun.
Ya!
<laughs> Yo.
Duyuyorsun ki. Kivi.
Kivi.
Oho.
Duymadım bunu.
Ya bok duymadın.
Duymadım. Tavşan. Kaz. Ağız. Pas.
Ha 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 duyamıyor.
Ne? Mercimek. Mercan. Mercik. Mermi. Pas.
Ha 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 ha.
Cihan. Cihat.
Arkadaşlar siz de duyuyorsunuz.
Cihan Albayrak.
İnşallah.
Sus, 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 şarkı açıldı ama duymadı.
Bir dakika arkadaşlar.
Abidin göreyim. Liste. Ne? Tavşan. Es.
Oha.
<laughs> Ne? Ne? Ne?
Geçi.
Çivi. Çivi.
Geçiye.
Hayır.
Çiviyle ilgili bir şeyler.
Tamam pas ya.
<laughs>
Kap. Ne? Patlıcan. Patates. Pas pas.
Oho. 1, 2, 3, 4.
Hadi. Çok akrem. Ne?
Oğlum mikrofon ne ağzınız?
Ne? Soğan. Çok akrem. Aa, yağmur gösterdi çorap. Gene geldi de ondan. Kamera.
Evet. <laughs> Evet.
Neler bilemedim ben. Bu ne kardeş?
Görünmez işte.
Ne?
Motor, çiçek, koyun, kivi, ağaç, bahçe, inşaat, bakkal, çorap, kamera.
Motorla çiçeği duydum.
Hangileri bilemedin?
Çiçeği duydum.
Kivi duydun mu?
Aa, kivi duymadım. Kividen sonra hiçbir şey duymadım.
Kivi duydun.
Dedin ama kivi.
Kivi duymadım ama.
Kivi dedin. Bildin değil mi?
Tamam bildim işte.
Ağaç. Şarkı değil.
Kapat.
Dursun.
Çektik duman ne?
Ben oyunda kaldım, dur. Bahçe,
4 bilemedim işte.
bakkal, çorap, kamera.
Çektik duman arkadaşlar. Hadi.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı.
Bu video bu kadar.
Ben eğlendim, video da güzeldi.
Orayı kes.
Devamını gelmesini istiyorsanız 15 like.
<laughs> Hadi.
Değil mi? 10 like dediğimiz videolar geldi çünkü. 15 like.
Bye bye.
Bye bye.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere dostlar.